Toys R Us, Babies R Us.
Benim bir sorum var. Bana video klip çekecek bir yönetmen arıyorum.
Kop yanıma geliver, hop yorulma soru ver. Bak elinde tüm Türkiye 118 80'le. Kop yanıma geliver, hop yorulma soru ver. 118 80 80 80 bilmiş 80. Oh yeah.
Vapur trenlerden kalkar, 118 80'i ara. Otobüs ve uçak kaçta 80 bilir.
Kop yanıma geliver, hop yorulma soru ver. 118 80 80 80 bilmiş 80. Evden 80'i ara, işten 80'i ara, cepten 80'i ara, 118 80, 118 80, 118 80. Türkiye'nin numarası 118 80.